Evvel zaman içinde, kalbur da saman içinde debelenip dururken düşünmeye başladı insanoğlu zaman zaman. Zaman. Ne zaman? Arayış hep devam etti o zamandan bu zamana. Sahi, zaman neydi? Sağa baktılar, sola baktılar, yere baktılar, göğe baktılar. Baktılar. İşte orada durdular. Milyarlarca yıldız tozuyla karşılaştılar. İşte serüven burada başlıyor.
Selam, selamlar. Elifçim nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. Selam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Evet, Mevzu Malum serisini başlattık. Birinciyi çektik, yayınladık. Şimdi sıra ikincide. Her ay minimum bir kez, maksimum iki kez <laughs> bir araya geleceğiz dedik.
Evet.
Şimdi artık ikinci video. Bundan sonra ömrümüz yettiğince Mevzu Malum serisini devam ettiriyor olacağız.
Devam edeceğiz.
Evet.
Evet, bu arada konuşmamızı istedikleri mevzu malumda özellikle sizden dinlemek istedikleri ekstra bir konu varsa onu da bize yorumlar kısmında yazsınlar ki gündeme alalım.
Güzel söyledin. Bu tarz hatırlatmalar çok iyi oluyor. 2025'in Ocak ayına başlamadan önce soruluyor. Kısacık bir onu anlatacağım. Derslerde konuştuk ama yalnızca herhalde bir iki grupta konuştuk. Şimdi bir Satürn Titan tutulması var diye yazmıştım Instagram sayfasında.
Hı hı.
Bu önemli.
Hı hı.
Gezegenlerin de buna benzer örtülme, tutulma halleri olur. Örtülme işte daha çok aylı olur, tutulma direkt güneşle alakalı olur. Mart 2023 tam işte bizim güneş ay tutulmalarının olduğu günde pik noktasını görecek, bir ay öncesi bir ay sonrası.
Hı hı.
Satürn tutulması, Satürn Titan tutulması olduğunda genel olarak sistemle ilgili mevzular gündeme gelir. Karmik döngüler hızlanır. Tabii ki toprakla alakalı, yani yer sarsıntısı olur, heyelan olur, su baskını olur. Buna benzer doğal afetleri de arttırabilecek bir etki bu. Hani bir ay öncesine baktığımızda bu nedir? 20 Mart civarı, 23 Mart civarı diyoruz. Demek ki Şubat'ın ortası itibariyle de şu an bölge vermeyelim, hiç gerek yok. Bütün dünyada aktifleşecek doğal afet mevzunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hani bizimle ilgili, bizim ülkeyle ilgili bölge vermek gerekirse daha doğu bölgeleri diyelim, Ankara'nın doğusu diyelim ama hani Kars'a kadar da gitmeyen bir bölgede bir hareketlilik olabilir ama tabii bu derecesini söyleyemeyiz, tam olarak hangi gün olduğunu söyleyemeyiz ama böyle bir durumu verebilen de bir etki. Bunun dışında bütün sistemi de bağlayan bir etki.
Hı hı.
Yani Satürn Titan tutulması dediğimiz dünya üzerinde bütün sistemi de bağlayan bir etki. Besin fiyatlarının yükselmesi, tedarik zincirinde bazı sorunlar olabilir. Balıkta olduğu için, Satürn balıkta olduğu için ve tutulmalarda Venüs, Neptün dizilimi olduğu için salgın hastalıkla ilgili. Salgın hastalıkla ilgili Bir yükselme yaşanabilir. Bu sudan gelebilir. İşte bakteri oluşumuyla alakalı yine bulaşıcı tarzda bir şey olabilir. Sindirim sistemiyle alakalı sorunlar olabilir ama bu hani beklenildiği gibi hepimize bir pandemi korkusu var. Pandemi gibi bir etki yaratmaz ama tabii etkili bir durumu getirebilir mi? Getirebilir. Güneş ve ay tutulmalarını daha da yükselten bir tutulma ve 15 yılda bir oluyor. İşte 15 yılda bir yine bu 2025'e denk geldi. Bu 2025'i konuştuk ama daha aralarda biz bayağı konuşacak gibiyiz bu 2025'i önemli bir.
Evet. Çok hızlı bir giriş yaptınız.
Şimdi bir yeni ayımız var değil mi? Evet. Önce yeni aydan başlayalım. Şimdi bu yeni ay Aralık ayı içerisinde ikinci yeni ay olduğu için kara ay dedikleri bir yapı. Olumlu kullanıldığında çifte fırsat gibi bir şey. Yani 30 günlük 31 günlük döngü içerisinde çifte fırsat. Yine sistem kısa dönemde bak bunu da düzeltebilirsin gibi Faces'le gelen bir mücadele gücünü de veriyor. Olumlu kullanıldığında böyle. Böyle ertelenmiş işlerimiz olur, o olur, bu olur. Bunları derleyip toparlamak için 2025'e hızlı bir giriş yapmak noktasında evet okey. Güzel bir yeni ay. Fakat tabii kendi içinde ciddi sertliği var. 31 Aralık gecesi malum işte yılbaşı gecesi.
Evet.
Ki şu an bile içinde bulunduğumuz zaman kalitesinde Plüto-Mars karşıtlığını yaşarken, Mars retrosunda yaşarken işte ne oldu? Suriye dağıldı. İsrail ilhak sürecini başlattı. O tam bir vahşi hareketiyle. Akabinde Almanya'da bir terör eylemi oldu ve Avrupa uzunca bir süredir alarmda. Bu ve benzeri mevzulardan kaynaklı olarak alarmda. İşte Rusya ile olan NATO gerginliği gibi gibi. Bu tabii şimdi Rusya ile Ukrayna arasındaki gerginliği de arttıracak bir şey. Başka bir mevzuya da evrilebilir. Bu Mars-Plüto karesi oradaki hikaye, Orta Doğu'daki hikaye, Rusya'nın ucundan kıyısından bulaştığı hikayeyi bayağı bir değiştirmiş vaziyette. Bu işte 31 Aralık'taki yeni ayda daha tehlikeli bir boyuta yükseliyor. Neredeyse parti bir karşıtlık olacak. Mars'ın retrosu olduğu için sıkıntılı bir yeni ay bu anlamda. Yani özellikle o gece için ve önümüzdeki hani 4 Ocak'a kadar falan, 3 Ocak'a kadar falan bu gerilim daha yoğun olur. Mars Yengeç retrosuna ne zaman geçiyordu?
6 Ocak tarihinde geçiyor.
Heh. İşte
Plüton-Mars karşıtlığı var onun öncesinde zaten orayı biraz daha şey yapacak.
evet. Nedir? Bu yeni aydaki bu yükselen, yani yeni ayla birlikte yükselen gerginlik o 6 Ocak gününe kadar kendisini gösterecek. 4 Ocak'ta güzel bir şey var, açılım var. Satürn'le Güneş'in arasında güzel bir açı var. Orada güzel.
Bunu not alalım. Evet hocam.
Evet.
İzleyenler bunu not alsın.
Evet. Ama şöyle güzel bir açı. Şimdi onun bir şartı şurtu var. Güneş Vega'da olduğu için o gün yapılan ama daha öncesinde başlatılmış bir girişim var.
Planlanmış. Evet.
Ha, Planlanmış, başlatılmış, bazı şeylere takılı kalmıştır. Mesela evrak işiydi, işte astar üstten bir şey talep etmekti. Ya da işte şirket açmışsındır ama bilmem neyi eksik kalmıştır. Ya da şirket açmışsındır, işte muhasebeciyle anlaşamamışsındır, farklı bir muhasebeci arıyorsundur gibi.
Hı hı.
İşleri sağlamlaştırmak adına güzel bir gün 4 Ocak günü. Orada tabii ki yine gerilim hattı devam eder ama aynı zamanda bunu enerjiyi doğru yönlendirmek anlamında 4 Ocak günü kullanılabilir. Bu yeni aydaki Face'in bir de şöyle bir özelliği var. Şimdi bu ay genel anlamda sağlıkla ilgili sorunları harekete geçirecek. Faces de gözle ilgili sorunlar kendisini gösterebilir.
Hı hı.
O Faces sabitinin bir etkisi. Göz hastalıkları biraz gündeme gelir. Yani hiçbir şey olmasa mesela göz değil tabii ne o pamukçuk muydu neydi öyle bir şey vardı.
Arpacık, arpacık.
Arpacık, pamukçuk ağızda oluyordu değil mi? Gözde olan işte.
Arpacık.
Mesela hiç olmasa buna benzer bazı gündemleri olabilir kişilerin göz kontrolü noktasında tabii ki eğer varsa bir sorun tam zamanı Faces çünkü bunu ortaya çıkaracağı için nedir? Tedavisi de daha kolay olabilir. Akabinde 11 Ocak'ta
11 Ocak.
yeni ayda tabii bu gerilim hattı önemli. Yani bu söylediğimiz olaylarla direkt bağlantılı çalışıyor. Agresyon çok yüksek. Uluslararası alanda da bazı gerilimlere tabii ki sebebiyet verecek sonrasındaki akış noktasında. 11 Ocak'ta koruma yüksek.
Hı hı.
Da cesaret isteyen işlere kalkışılabilir 11 Ocak'ta. Ama onun öncesinde 6 Ocak tabii Mars Yengeç Retrosu'na giriyor. Mars Yengeç Retrosu'nun bitişi ne zamandı?
18 Nisan hocam.
Tümüyle yengeçi bitirmesini söylüyorsun gölgesiyle birlikte.
Biz 24. Evet, 24 olması lazım.
24 Şubat'ta retrosu bitecek. Evet, şimdi tabii şöyle.
Hı hı.
Evet, Mars Plüto retrosu, yani Mars retrosu ve Plüto karşıtı gerçekten gerilimli bir hattı veriyor ki yaşıyoruz. Yani hem gündelik hayatta yaşıyoruz hem de işte global anlamda oradan buradan sürekli haber geliyor. Şimdi Mars Yengeç retrosu tabii daha zorlu bir süreci getirecek. Yani burada enerji iyice sıkışacak. Hiç beklemediğimiz noktalarda günlük hayatımızda bile öfke patlamaları hem yaşatabileceğimiz hem yaşayabileceğimiz bir süreç. Bu anlamda Mars Yengeç daha kendini rengini belli etmeyen bir gerginliği, agresyonu, çatışma enerjisini verdiği için beklenenin dışında da bütün kolektif anlamda baktığımızda beklemediğimiz noktalarda da bazı çatışmaları, bölgesel çatışmaları arttıracak bir etki açıkçası. Yani olabildiğince dikkatli olacağız. Bir de bu yangınlara falan da sebebiyet veriyor.
Evet.
Mars Yengeç'in böyle bir özelliği var. Durduk yere mesela bir fabrikada yangın çıkabilir gibi gibi durumlar.
Hı hı.
Ve senin de var.
Hocam şey çok soruluyor.
Senin ha, evet.
Bireyselde özellikle hani şimdi mesela dedik ya kolektifte beklenmeyen etkiler vesaire diye.
Evet.
Şimdi bireyselde insanlar bunu kendi hayatlarına nasıl yansıtsınlar? Yani hangi alanlarıyla alakalı beklenmeyen şeyleri yaşayabilirler? Genel olarak kişiler, hani her harita biricik tabii ki her zaman söylediğiniz gibi ama genel insanlık böyle bunu kendi içinde iç yansımasında nasıl yaşayabilir? O çok gelen bir soru.
Bu özellikle öfke kontrolüyle alakalı mı ya da agresyonla alakalı?
Evet, evet, evet.
Ya şimdi orada hepimiz bir şekilde hayatımıza tetik alırız da işte mevzu orada nefs mücadelesi ne gündeme getiriyor.
Hı hı.
Şimdi bu retroların getirdiği en önemli sınavlardan birisi hepimiz için, her biri için en önemli sınav işte o öfke kontrolüyle alakalı.
Hı hı.
Yani neyi nereye kadar absorbe edebiliyorsun? Sakin kalma limitin nedir? Hangi hareketi nerede yapıyorsun? Çünkü bu Mars aynı zamanda doğru zamanda doğru hareket etmeyi de getiren bir akış. Ama retro olduğunda, üstelik yengeçte zararlı pozisyonda retro olduğunda ne oluyor?
Hı hı.
Bizi daha çok zorlayacak. Yani hepimizin çıkıntı çıkıntı hareketleri olacak.
Hı hı.
İşte bütün bunlara dikkat etmek gerekiyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani bunları mümkün mertebe yaşamamak, yaşatmamak, yapamıyorsan bile minimalize etmek bile, yani elinden gelen çabayı göstermek bile çok büyük artı. Sonuçta hepimiz insanız. Kızabiliriz, öfkelenebiliriz ama sonrasında atılacak adım da çok önemli tabii ki. Yani neden bu retro döngüsü bize öyle bir rahatlık sağlıyor?
Hı hı.
Ya kusura bakma ben bir eşeklik yaptım demek bu retronun getirisi olan bir şey.
Evet.
Ha bu arada tabii bu Mars retrolarında eski ilişkilerin canlanması gibi, işte özellikle erkeklerle ilgili sorunların artması gibi, hani erkek şiddetinin artması gibi de bir durum söz konusu.
Hı hı.
Bu Mars Yengeç retrosunda tabii bir tık daha zorlanacak.
Hı hı.
Hepimiz zorlanacağız. Sağlık noktasında senin de Mars'ın yengeç değil mi?
Evet.
Ha, mesela şimdi yayına girmeden önce mideyle ilgili bir problemim vardı.
Evet, evet.
Ha, şimdi Mars Yengeç retrosu olduğunda da buna benzer mide sorunları artar. Yani kolektiften aldığımız etki noktasında artar. Dönemsel olarak hani bir daha önce bir hastalık vardır, mideyle ilgili bir hastalık vardır. Kendisini hatırlatır dönemsel olarak, hafifler filan şeklinde.
Hı hı.
Mesela senin Mars-Mars kavuşumun olacak. Orada sen biraz daha sıkıntı çekeceksin senin gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Bu 7 Ocak itibariyle Mars Yengeç Retrosu başlıyor ya. Eğer mide ile ilgili problemi varsa yeme düzenini tekrar düzenlemek.
Dikkat edeceksin.
Tabii.
Aynen öyle.
Daha hafif besleneceksin belirgin bir şekilde.
Hı hı.
Şimdi bu mide ile ilgili dediğim gibi ekstra bir sorun yaratmaya aday bir sembolizmi olduğu için değil mi? Yeme içme düzenini ayarlamak, işte ilaç kullanımı gerekiyorsa gitmek bir doktora, gidip doktora görünmek gibi mevzuları da getirecektir tabii ki.
Hı hı.
Hem Mars Retrosu Plüto karşıtlığında hem de sonrasında kazaları da arttırabilir. Yani işte bunlar mesela ayın genel durumu.
Hı hı.
Bütün ay boyunca biz bunlarla uğraşıyor olacağız.
Evet.
Bir de bir aralarda bir sağlıkla ilgili sorular geliyor değil mi Elif? Yani
Evet hocam onu Yani tahmin edebiliyorum ne cevap vereceğinizi Ocak ayıyla alakalı ama şimdi şey çok soruluyor.
Evet. Evet.
Özellikle hangi tarihte ameliyat olalım ya da hayatımızla alakalı bir ameliyat süreci, bir sağlık sürecinin başlangıcıyla, bir tedavinin başlangıcıyla ilgili uygun tarih verir misiniz diye soru geliyor.
Evet. Evet.
Şimdi Ocak ayı ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz bununla alakalı?
31 Aralık gününü gösteren harita.
Hı hı.
Şimdi burada Plüto Mars karşıtlığı, yani şu bizim işte çekindiğimiz etki agresyonu yükselten bir etki.
Evet.
Yani dikkat edilmesi gereken bir nokta. Bir de yeni ay 3. evde olduğu için trafikle ilgili sorunları da getirir. Yani bir yerden bir yere giderken bile durduk yerde çeşitli sıkıntılar yaşanabilir.
Hı hı.
Hoş, şuradan şöyle güzel bir etkileşimi var ama tabii şundan kaynaklı olarak, şu gerilimden kaynaklı olarak çok güvenmemekte de fayda var. Çünkü bu gerçekten zorlayıcı bir görünüm.
Fayda var.
Yani ne diyoruz? PTT diyoruz. <laughs> En sağlıklı.
<laughs>
Dolunay. Bak şimdi Dolunay'a kadar geldik. 11 Ocak'ta bir koruma var dedik, değil mi? Aralarda birkaç gezegen geçişi var.
Evet.
Ona geri döneceğiz. Şu sağlıkla ilgili mevzuyu hem harita üzerinde göstermiş olalım hem de neden sağlıkla ilgili
Hı hı. Dediğimizi.
bireysel haritalar çalıştırılmalı. Bu olay biricik bir olaydır.
Hı hı.
Sağlık çünkü sonuçta çok önemli bir şey.
Hı hı.
Kadersel olarak acil müdahale edilmesi gereken bir durum vardır. Onun için zaten kimse bir şey yapamaz.
Tabii ki.
Kuzu kuzu gideceksin yani hastaneye. Bunun için yapılabilecek bir şey yok. Ama ertelenebilen bir rahatsızlık ve müdahale durumu, bunun getirdiği bir müdahale durumu varsa bu ay zaten hiç uygun değil. Tabii burada hani astroloji bilmeyenler var ama bu biraz da biliyorsun bizim kendi öğrencilerimize işte hem ders mahiyetinde hem de neyi neden konuştuğumuzla alakalı.
Hı hı.
Astrolojinin de hiç de kolay bir şey olmadığını da göstermek <laughs> anlamında. Evet. Şimdi bak şu Şironyen yapı bütün ay boyunca Mars'ın Yengeç'e geçmesiyle bağlantılı olarak evet bir uzak ara orb değeri var ama sıkıntılı bir yapı.
Hı hı.
Yani kareyi getiriyor. Mesela şurada bile bu şimdi nedir?
Evet.
14 Ocak'taki Pollux sabitinde bir dolunay yaşayacağız. Evet, şu Mars'la kavuşum ve Şiron'dan gelen bu aktivasyon, zaten Şiron Güneş'le Ay'ın arasında tek araya düşmüş vaziyette.
Hı hı.
Bu ne demek? Bütün ay boyunca daha doğrusu şöyle Yengeç'e geçti ya. 7 Ocak itibariyle bu ufak ufak kendisini göstermeye başlar. Zaten enerji nasıldı? Gerilimli büyüyordu.
Evet.
Gerilimli büyüyordu. Zaten bu Mars retrosunda kalp sağlığı, damar yolları ile ilgili rahatsızlıkları verir ya da ataklı nöbetli rahatsızlıkları verir. Ondan sonra evrilecek Mars Yengeç'in getirdiği sağlık, hastalık noktasında, ama orada şöyle bir durum var işte. Neden sağlıklı bir gün veremiyoruz herhangi bir operasyon için? Şiron'la bunun karesi giderek keskinleşecek ay sonuna kadar. Ve bu çok sevimsiz. Bu mesela hem Marsiyen Hem Marsyen hem de Şiron'un tek karede olduğu varla gelen sağlık sorunlarını da patlatan, ortaya çıkaran, uyuyan sağlık sorunlarını tekrarlatan, özellikle kadınlarda meme kontrolü çok çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Tansiyon, mide sorunları çok çok önemli. Mesela bu dolunayında böyle belirgin bir efekti var. Tabii bunun yanında kazalar falan, bunları da yine getiren bir aktivasyon söz konusu. Dolayısıyla bu vakte kadar 11 Ocak'ta korumalı bir döngü var. Çok eğer çaresiz kalınırsa, ki bu kesinlikle bir öneri değil. Neden? Çünkü bu tarz sağlık konularında, ki bu ay hiç uygun değil, Mars Retrosu var. Bireysel haritanın korunmaya alınmasıyla gün alınması, hatta saat belirlenmesi, seçimsel astroloji dediğimiz odur.
Hı hı.
Ama elimizde işte 4 Ocak zaten bu işe yaramaz. 11 Ocak ve 31 Ocak gibi iki koruması yüksek gün var. Ama bu işte o koruması yüksek gün acaba kişiye iyi geliyor mu? Bir de böyle bir durum var.
Tabii.
Yani ama hani genel anlamda en azından böyle ufak tefek müdahaleler için faydası olabilir. Ama kesinlikle ve kesinlikle şu gökyüzünde aciliyeti yoksa herhangi bir şekilde ameliyat, bir müdahale yapılması çok da hoş olmaz.
Hı hı.
Estetikle ilgili sorular geliyor arada mesela.
Hı hı.
Yaptırabilir miyim, göğsümü yaptırabilir miyim gibi. Şimdi ne zamandı senin bana attığın notlarda? Ha, Venüs balık 3 Ocak. Şimdi tabii şöyle, Venüs kovadan ziyade Venüs balığı tercih etmek evet mantıklı ama bu Venüs balık da şu gökyüzünde ne kadar sağlıklı bir sonuç verir o da muamma.
Hı hı.
Yani o anlamda da çok başarılı bir ay döngüsü içerisinde değiliz. Yine neye bakmamız?
Ya beklenmeli gibi duruyor.
Aynen yani evet, neye bakmak gerekiyor yine kişilerin haritasına, çünkü haritalar biricik.
Evet.
Bu mesela bu dolunay özellikle para piyasalarında artık belirgin olarak dengesizliği, değer düşüklüğünü, güvenilen yatırım araçlarındaki sıkıntıları.
Ha, onu soracaktım şimdi.
Evet,
Yatırım için de uygun değil bu ay. Öyle çok fazla hani mevcutu korumak noktasında evet ama onun dışında yatırım için de çok uygun değil.
tabii tabii. Aynen. Yani
Aşklar, evlilikler vesaireler hocam, nişanlar, sözler, onlar bunlar. O konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
tabii ki çok sevdiğimiz konular.
Evet, <laughs> işin magazinel boyutunu da bir sorayım.
<laughs> Ya şimdi gökyüzünde şu gösterge mesela belirgin olarak Juno akrep göstergesi var. Şimdi bazı yaklaşımlarda mesela şurada bu dolunayda bu bir yaklaşım tabii.
Ama niteliğine, buradaki hikayesine, Neptün'le bak şuradan buraya ve buraya bir 120'lik atış var ya şuradan. Şimdi mesela bazı yaklaşımlarda bu olumlu olabilecekmiş gibi görünse de kendi içerisinde hikayesi bol, toksik ilişkileri getiren, başlatan bir akışı verir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gökyüzünde Juno Akrep sembolizması var.
Hı hı.
Hani bizim ülkemizdeki yaygın olan maalesef ya toprağınsın ya benim hikayesi var ya. Hani bir türlü kopmak istersin, kopamazsın. O konfor alanı aslında senin için çok zehirlidir ama bitiremezsin. O tarz ilişkilere açık bir ay Ocak.
Toksik ilişki.
Yani hani orada da çok güzel haberler yok açıkçası.
O zaman <laughs> 29 Ocak Kova yeni ayı diyelim ve bu konuyu sakince kapatalım. Herkes şu an ilişkisini gözden geçiriyor.
Bence de. Yani bir de tabii süregiden ilişkilerde de dikkatli olmak gerekiyor.
Evet.
Özellikle şu dolunayda. Yani dolunay ne? Zaten agresif bir gün değil mi? Yani dişil enerjinin yükseldiği, kaotikliğin arttığı, dişille erilin kafa kafaya geldiği gündür dolunay. Şimdi Marsiyen, tabii aynen Marsiyen de bir dolunay.
Merkür'ün Oğlağa geçişi var.
Burada bile bazı dengesizlikler yaşanabilir. Bir de tabii Venüs mesela ilk girişinde Venüs ne zaman yazmıştık onu? 3 Ocak.
3 Ocak.
3 Ocak günü Venüs balık, evet. Oradan buradan darbe almadan ilerleyebiliyor. Ama bak mesela bu dolunayda artık 14 Ocak'taki Pollux dolunayında Venüs de Satürn kavuşumuna doğru gidiyor. Bu değersizlik algısının da yükseleceğini gösteriyor.
Hı hı.
Yani ilişkilerde özellikle kadın ilişkilerdeki kadının kendisine daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu kurban bilincini arttırır, değersizlik bilincini arttırır ve dengesiz.
Evet.
Şuradan gelen etkiyle, Jüpiter'den gelen etkiyle bir de dengesiz. Bunlar önemli. Merkür Oğlak dedim. Evet. Şimdi Merkür Oğlak'ın ne zamandı? 8 Ocak.
8 Ocak.
Evet. Merkür Oğlak'ın geçişi tabii ki iyi. Bir kere gölgesi bitmiş olacak. Yaydaki gölgesi bitmiş olacak.
Hı hı.
Daha ayakları yere basar bir Merkürümüz, daha sağlıklı bir zihnimiz olacak. Ama yine de bizim Sütun Astrolojisi'ni hatırla. Prometik Merkür dediğimiz bir yapı. Her ihtimalde bir şeylerden emin olsak bile, sezgisel olarak bir şeylerden emin olsak bile işi bilene danışabileceğimiz şekilde hareket etmekte fayda var.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Bu çok çok önemli. Hemen ayın Neydi? 29 Ocak.
29 Ocak.
Tamam. Şimdi bir de 29 Ocağımıza bakalım.
Siz o haritayı açarken ben de şeyi ekleyeyim.
Hı.
Hocamız özellikle sabit yıldızlar eğitiminde Pollux ve Castor'un mitolojisini inanılmaz anlatır arkadaşlar. Fakat bütün ısrarlarıma rağmen YouTube'da bunu anlatmıyor. O yüzden gelmek isteyenleri sabit yıldızlar eğitimimize bekleriz diyerek buradan da bunun duyurusunu yapmış olalım.
Evet. Pollux gerçekten önemli. Pollux şöyle.
Çıksın mendiller diye anlatıyor yani mitolojileri çok tatlıdır.
Evet. Evet, Castor'la Pollux ikizlerdir. Çoğu mitolojide de yer alır. Ruh ikizi bilincini dünyaya aşılar. Hepimiz, her insanoğlu bir ikiziyle dünyaya gelir ve arayış içindeyiz. Özellikle reenkarnasyonun son döngüsünde olan ruhlar ruh ikizleriyle birleşirler ve çeşitli hayat deneyimleri yaşadıktan sonra, karşılıklı okeyleştikten sonra dünya üzerindeki enkarnasyonunun en önemli ayağını bitirmiş olurlar. İşte burada diskur efekti dediğimiz efekt gündeme gelecek. İyi ki bir yandan her ne kadar Mars kavuşumlu da olsa Pollux'ta, çünkü Pollux Castor'a göre daha akıllıdır. Daha akıllı.
Evet.
Merkür Oğlak o anlamda iyi dolunayda. Yani Pollux bir de ölümsüzleştirir, kişiyi ölümsüzleştirir. Dolayısıyla bu dolunaya doğru atacağımız adımlar kalıcı işler yapmak için önemli. Orada işte bir 4 Ocak dedik ya, mesela o tarihi iyi değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Kendi minimal hayatımızda kalıcı işler yapabilmek adına neyle uğraşıyorsak artık bu dolunay bize bir veri sağlayacaktır. Ama tabii agresyonu yine yüksek çünkü Pollux aynı zamanda sağlam da bir dövüşçüdür. Ama Castor'a göre daha stratejik davranır, daha akıllıdır.
Evet.
Orada yine dürtü kontrolü çok çok önemli ama Mars biraz dizginleniyor. O anlamda iyi. Mars orada dizginleniyor.
Şükür diyelim.
Evet, kısacık oldu tabii ki bu, biliyorsun bunu anlat anlat.
Tabii yani evet evet.
Üzerine kitap yazılır. Yani kimin kimden doğmuş, nasıl doğmuş, kimin oğluymuş dersek, Jason Argonautlara falan girersek buluruz.
Eyvah. <laughs> Evet evet.
Gerek yok ama iyi oldu hatırlattın. Sonrasında evet, Kova dolunayı.
Kova yeni ayına da bakalım evet hocam.
Şimdi bu Kova dolunayında belirgin bir sabit yok.
Ay, Kova dolunayı.
Bu Tukan takım yıldızıyla India yerlileri anlatan takım yıldızının üstünde. Şimdi buradan şöyle bir denklem çıkıyor. Şimdi Mars Yengeç, ona da değinelim. Mars Yengeç bu milliyetçiliği çok koyulaştıracak.
Hı hı.
Şimdi mesela bu Almanya'daki mevzu var ya, zaten öncesinde hükümet düştü yanlış hatırlamıyorsam Almanya.
Hı hı.
Şimdi bu Almanya'daki mevzu Suudi Arabistanlı birinin bu terör eylemini gerçekleştirmiş olması koyu milliyetçi kanadı ciddi tetikleyecek. Mars Yengeç Retrosu da direkt bununla alakalı. Yani bizim ülkede de buna benzer yaklaşımlar artacaktır. Bütün dünyada ülkesinin vatandaşı olanların dışarıdan gelenlere, mültecilere ya da yerleşmiş olanlara karşı tavrı keskinleşecek. Biz onu da ekleyelim. Bütün ay boyunca bu gündemimizde olacak. Özellikle Avrupa zaten çok karışık. Şunların iz düşümü Avrupa'nın tam ortasından geçiyor. Ve yeni ay dolunaylarda da dolunay ya bir yerden tetiklendi, öbür taraftan kare attı filan. Kartografide iz düşüm olarak buralarda da tetiklenme var. Dolayısıyla bu Mars Yengeç Retrosu bayağı bu olayı kaşıyacak. İleri harekete geçmesi evet astrolojik açıdan önemli ama ileri harekete geçmesi artık Şubat ayı itibariyle ileri harekete geçecek ama yine de çok sağlıklı değil. Bu sefer ne olacak? Daha da hızlanacak bu tepki.
Hı hı.
Dolayısıyla şu süreçte bile, yani 29 Ocak sürecinde bile takım yıldızından kaynaklı olarak kendi ülkesinde lokal vatandaş olanların tepkilerinin daha çok çıkacağını, daha seslerinin yükseleceğini bilmekte fayda var. Bir de 8. evi hareketlendiriyor. Beklemediğimiz, şimdi Uranyen efekti var.
Evet.
Beklemediğimiz noktalardan aynı zamanda plütonik, yani dönüştürücü bir süreci de getiriyor.
Hı hı.
Zaten Oğlak'la 31 Aralık'ta başladık. Şimdi 29 Ocak. Bu arada da tabii ödemeler, vergi ödemeleri. Bak bu da 8. evde. Oğlak kendi bünyesinde vardır o. Buna benzer hikayeler de hayatımızda, senaryolarda hayatımızda aktifleşecek. 29 Ocak yeni ayıyla birlikte diğer aya efektif olarak yine gündemimizde benzer konular devam ediyor olacak. Şu biraz rahatlatabilir. Belki yumuşak inişler, hani belki araya birinin girmesi bu kolektif anlamda ya da işte bu daha koyu sesleri dinginleştirebilecek bazı adımlar atılabilir bu süreç noktasında. Yani şu biraz rahatlatıcı, nispeten rahatlatıcı ama tabii çok da güvenmemek gerekiyor bu süreç dahilinde. Evet, yani genel olarak yine bireysellerde geçişlerin olduğu bir ay. Evet, sen numerolojik olarak ne diyorsun? Çok
Yani hocam sizin söylediklerinizden çok farklı bir şey söylemeyeceğim. Sanki numerolojik olarak da astrolojik olarak da gökyüzü diyor ki bir şeyler oluyor. Yani insanlar şöyle hissedecek ki diyeyim. Bir şeyler oluyor ama neler oluyor biz de pek anlamış değiliz.
Hı.
Önümüze bakalım, görelim, anlamlandırmaya gayret edelim diyen kazanacak bu süreci. Zaten Ocak gündemle alakalı çok sık, bir önceki yayında da söylemiştik. Yani gündemle alakalı çok sıkışık konuların ayak seslerini veriyor nümerik olarak da. Çünkü alt bantta ayrıştırma enerjisi var 2. Yani o dualistik enerji çalışır. Paylaşırsan paylaştığın çoğalır. Evet. Fakat paylaşmayıp ayrıştırma yoluna geçersen bambaşka bir şey olur. Hani bir ayrışma ama aynı zamanda da bir paylaşma süreci başlayacak tabii. Ay bazında 4 çalışıyor. Bu da ne demek? Dünya gündeminin özellikle bize, yani direkt olarak Türkiye'ye değil ama dünya gündeminden gelecek o bir takım enerjilerin bizim alanlarımızı çok fazla etkilemesi ve bunun aslında ya biz acaba bu düzende yanlış bir şeyler mi yapıyoruz sorusunun insanlara sorulması gerektiği için böyle bir şey oluşu gibi bir sistem var.
Hı.
Yani 9 yıllık bu sürecek olan bir döngüyü zaten konuşmuştuk. Onun fragmanını ama hani vardır ya film zamanlı yaklaşınca 3.
Hı.
fragman, 4. fragmanda daha çok artar bir şeyler. Hani sanki 2025 komple böyle, Ocak'ta bunun birinci fragmanı.
Değil mi?
Böyle bir, evet.
Tam bir fragman gibi, evet. Hem bizim doğu sınırları, hem Orta Doğu, hem bu yansıyan diğer Avrupa ayağı. Dediğin gibi işte insanlar her şey çok hızlı oluyor, yetişemiyoruz gündeme, neler oluyor, neler yapıyor.
Evet.
Tabii bu arada şeylere falan da giremedik de onlara artık başka videolarda gireriz. Gökyüzünde görülen egzantrik işler, güçler falan. Hani geliyorlar mı, gidiyorlar mı?
Biraz merak uyandıralım.
Aynen aynen.
Sonraki aylarda çekeriz.
Bunlara da bir ara evet değiniyor oluruz. Çünkü Plüto Kova sürecinde yoğun olarak yaşıyor olacağız.
Bir sonraki Mevzu Malum'da görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kal. Hoşça kal.